Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar başlıyoruz ama en çok sevdiğimiz seri. Arkadaşlar bugün kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar e, demişim otuz ya da otuz beş abone olursak kutu açılımı gelecek demişim. Ve arkadaşlar e, geldi bugün. Biraz uzun sürdü, kusura bakmayın çünkü kutu beklemek falan çok zor bildiğiniz gibi. Eğer arkadaşlar bu videoya elli, elli e, bak arkadaşlar elli abone ya da yüz abone olursak ne olur? Bak elli abone elli kutu, yüz abone de yüz kutu, haberiniz olsun, baştan söyleyeyim. İsterseniz izleyiniz, bir, bir hafta içinde yüz abone ya da elli, elli abone olursak yeni kutu açılımı gelecek, haberiniz olsun. İsterseniz yavaştan sizin izninizle hesapta elli beş kutu var. Güzel, elli beş kutu, Allah bereket versin. Eğer bakın buraya öyle bir iddia koyuyorum ki tam bak. Öyle bir iddia koyuyorum ki şu an söylemeye bile korkuyorum. Bakın bu güzelim Amber ve bakın. Durun pardon basamadım. Güzelim Amber ve şu tatlı mı tat lan bu değil. Ya pardon yanlışlıkla çıkıyorum. Gösteremedim yeminden beri, Allah bildiği gibi yapsın size. Bak bir de ya bak ya Amber ya da Bella çıkarsa yüzümü göstereceğim, haberiniz olsun.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ama bir kere eline mahsus, bir kere eline mahsus. Arkadaşım ne demişti, göster ama ben göstermeyeceğim. He, eğer gelirse Amber ya da ben, o zaman düşünürüm. Hadi isterseniz yavaştan başlayalım. İlk kutumuzdan ee, içime yedi yazıyor gibi dedim. Ne? Şaka yapıyorsun. Ne çıktığını gördünüz mü? Arkadaşlar e, ben, ben böyle yavaş yavaş açılıyor, haberiniz olsun. Tamam mı? Ben, e, arkadaşlar ben, ben yaptım böyle yavaş açılması için, haberiniz olsun. Şu sene buradan e, benim bir tane videom var. Onda küçük kutudan pem çıkmıştı. Yava, yavaş açmasını ben, ben yapıyorum, haberiniz olsun. Ben kutuları sona bırakacağım. Hesapta elli beş kutu var. Allah bereket versin. Güzel. Açıyoruz. Bastım. seksen beş altın. Kötü. Yine de para oluyor. Adamları yükseltiriz yani. Açtık. Ee, kupa yolunda da var ama kupa yolunda az var. Bildiğiniz gibi üç bin e, yedi bin yani altı bin beş bin kupa falan olsak orada mega kutular var. Tamam, ona bir şey demem. Eyvallah. Ona bir şey demem ama hadi o. Tamam, devam ediyoruz. Yorumlara yazın. Ee, yani kutu falan biriktiriyorum ya ben. Filan ceza falan verebilirsiniz, haberiniz olsun. Geçelim şimdi şuraya. Buradan ilk silahşör koltuğun altına düşünsenize. Crack'le çıkıyormuş. Hiç bana çıkmadı buradan. Size çıktıysa yorumlara yazın. Yorumlar ara sıra kapatılıyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Açmaya çalışıyorum ama deniyorum. Bayağı uğraşıyorum. Ama olmuyor.
Devam ediyoruz. Beşinci kutumuzdan büyük kutumuzdan hiçbir şey vermedi tabii ki de. Açtık. Mega kutuda arkadaşlar bana, bana geçen ne oldu biliyor musun? sekiz yazdı. Vallahi sekiz yazdı. Ee, Allah. Devam ediyoruz. Sesini kapattım ben. Baştan söyleyeyim. Sesi kapattım ben. Devam ediyoruz. Açtım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir işim var. Evet arkadaşlar. Teknik arızadan sonra geri geldik. Bir şey olmadı. Te, e, telefonun sesini açtım. Devam ediyoruz. İlk büyük kutudan kırk altı altı. Aa, Piper. Yani güzel. Kötü değil. Güzel. İkinci destansımız. İyi. İyi yani açıyoruz. Açtık. Bir şey vermedi. on üçten on üçten açıyoruz. Bir şey vermedi. Hiç bana büyük kutudan yani iki tane bir şey falan vermedi. Oha. Lan bu hesap çok şanslı. Yani çok şanslı bir hesap lan bu. Mortis çıktı. Devam. Hadi devam ediyoruz. Kaç tane karakter çıktı şu ana kadar? üç tane karakter çıktı. Güzel. Yani üç karakter Allah bereket versin. Güzel yani. Hiç olmasından iyidir. Bence hiç karakter çıkmamasından güzel. Devam. Açtım. Şey, ben biraz sessiz ol, yani sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Haberiniz olsun. Şu an e, daldım. Yani daldım derken oyuna daldım. Devam, hadi bakalım. Bunu açalım. Açtık. Karakter çıkacak gibi oldu ama çıkmadı. Tamam. Sıkıntı yok. Şu ana kadar güzel verdi ama fazla bir karakter vermedi. Tıkladım bakalım böyle verecek mi? Tıkladım. Abi yok, tamam. Tıkladım. Bastık ve bir şey vermedi. Açtım. Açıyoruz. Tamam. Tamam. Devam ediyoruz.
Açtık. Açtık. Bir şey vermedi. Açtık açıklıyorum. Durmadan. Durmadan açık açıklıyorum. Bir şey vermedi. Heh, tamam. Bir şey. Şimdi öbür sezondan kaç kutumuz kalmış? Burada beş. üç tane karakter çıkmış. İlk Mega'dan yedi mi yazıyor? beş yazdı. Tamam. İlk Mega'dan beş yazdı. İkincisinden kaç yazıyor? Yine beş yazdı. Hadi. Bari bir tane efsane. Evet arkadaşlar geldim. Demin yanlışlıkla hmm, telefonum çaldı. Haberiniz olsun. Ondan e, ne olur ne olmaz. Şar e, hani şarkı çalıyor ya, ondan. Ben de kapattım. Geri geldim. Lan hiçbir şey vermedi be. üç tane karakter ne abicim? Bir tane. Hadi dört tane yeter bak. beş altı tane yeter. beş tane hadi bak. yedi yazacak. Hissediyorum. Hissediyorum. beş yazdı. Hı. Ümidim kesildi. Bu da sonuncu mega. Bastım. Ümidim kesilmişti ve gitti. Ha bu. Ve bu da sonuncu mega. beş. Abicim ya. Tamam. Şuradakileri de açalım. Videonun yavaştan sonuna geliyoruz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar böyle videoların devam gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diyor üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. Kırkıncıyım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Cevaba bak, bak ya. Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevaba bak ya. <laughs> Sen de kamera ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs>